Selam arkadaşlar. Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün Böyle Olur Mu isimli türküyü işleyeceğiz. Türkünün arasında geçişler var, geçkiler var. E, oraları önce bir sade anlatacağım. Sade anlatım bittikten sonra geçişleri e, geçişleri ayrı olarak tekrardan anlatacağım. İleri düzey arkadaşlar için. Yeni başlayan arkadaşlar da o, ge o geçişleri kendileri egzersiz olarak çalışabilirler. E, güzel, faydalı geçişler. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Solfeje başlıyorum. Es, mi, fa. Es, mi, mi, fa. Şimdi fa, fa, mi, re. Fa, fa, mi, re. Mi, mi, fa. Mi, mi, fa. Mi, re, re, do. Mi, re, re, do. Baştan buraya kadar bir alayım. Es, mi, fa, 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 mi, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do. Burası. Arkadaşlar burası, bu yaptığımız bölüm iki defa çalınacak. Yani Es, mi, fa, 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 mi, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, es, mi, fa, fa, mi, fa, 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 mi, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do dedik, devam ediyoruz. Es, mi, fa, es, mi, fa, sol, sol, la, sol, sol, la. Burada vur, çek, vur mızrabı yaptık. Bir daha alıyorum. Es, mi, fa, sol, sol, la dedik, devam ediyorum. Sol, la, la, sol, sol, la, la, sol. Şimdi fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Evet, buraya kadar bir alayım. Es, mi, fa, sol, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi dedik. Devam ediyorum. Ee, Es, do, re diyeceğim ama S''i şu an Re'deyim ya. Re'den Es alıyorum. Es, do, re. Yani Es, do, re yapsak da olur. Ama burada Re'de olduğu için S''i baskılı alıyorum. Yani Re'den alıyorum. Es, do, re. Yani Re, do, re yaptık.
Re, do, re. Şimdi re, do, si, do. Re, do, si, do. Si'leri etiket edelim. Bemol si. En üstteki si. Ne yaptık? Es, do, re, re, do, si, do dedik. Şimdi si'de tartım atacağız. Tartım nasıldı? Vur, çek, çek, vur. Hatta burada şunu yapabiliriz arkadaşlar. Ee, burada akor basıp yani şöyle bu akoru nasıl basacağız? E, akorlar videomuzda da detaylı anlatım var ama burada da tekrar etmiş olayım. Si'de tutuyoruz ya. Yüzük parmağımızı yani üçüncü parmağı do perdesinde orta tele basıyorum. Alt tele göre do perdesi. E, bu perdenin orta teline basıyorum. Burada bu fa sesi oluyor. Orta parmağımı yani ikinci parmağı dediğimiz orta parmağımı aynı perdeye üst tele basıyorum. Bu da buradaki si'nin karşılığı oluyor. Bu, bu şekilde e, tartımı böyle de atabiliriz. Yani şurada Es almıştık. Es, do, re, re, do, si, do, si, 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 si. Bu şekilde akor basıp baskı verebiliriz. Daha güçlü verebiliriz. Devam. Şimdi yine Es, do, re diyeceğim. Bu sefer burada olduğum için S'i buradan alacağım. Si'den alacağım yani. Si, do, re şeklinde aldım. Burada Es niyetine vuruyorum burada aslında. Es yani Si, do, re. Şimdi re, do, si, do. Re, do, si, do. Bu sefer e, la akoru basıyorum arkadaşlar. beş iki sıfır akoru nasıldı? E, yukarıdan üçüncü perdede baş parmağımı üst tele basıyorum. Aynı perdeye yani üçüncü perdeye orta parmağımı orta tele, alt tel açık la sesi, boş tel yani. Bu şekilde burada tartım atıyorum. Vur, çek, çek, vur. Evet. Ee, toparlamak gerekirse şuradan bir daha alayım. Şurada Es demiştik. Es, do, re, re, do, si, do, si, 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 Es, do, re, re, do, si, do, la, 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 la dedik. Sonra e, tekrar için şu şuradan tekrar alabiliriz. Es, mi, fa, sol, sol, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, re, do, si, do, si, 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 es, do, re, re, do, si, do, la, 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 la. Buradan tekrar alınabilir. Arkadaşlar eser kısa bir eser. Normal sade anlatım solfeji bu kadar. Bu aynı şeyi tekrar ediyor. En baştan dönüp söz değişiyor ama müzik tekrar ediyor. Yani solfej bu kadar. Şimdi gelelim e, geçiş bölümlerine. Yani o yaptığımız Yaptığımız geçkilerin solfejine başlayalım. Şimdi şuradan bir daha gelelim. Şimdi geçkileri nereye atacağız onu görmek için. En baş bölümü orada geçiş atmadık. Yani şunu yapmıştık. Es, mi, fa, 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 mi, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, es. Mi, fa, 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 mi, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, es. Es, mi, fa, sol, sol, la dedik. Şimdi hani az önce sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi demiştik ya. Onun yerine şunu yapacağız diyeceğiz. Bu nasıl yapacağız? Şu. Ha bu, bu geçişi şimdiki anlatacağım bölümü arkadaşlar normal hızınızın tam iki kat hızında yapacaksınız. Yani sol, la, la, sol, fa, mi, re, mi. Ee, burada buraya kadar olan bölüm aynısı iki kat hızında şu yapılacak. Gösteriyorum geçişi. Geçişin solfeji de şöyle. La, sol, la, si. Üçüncü parmağım la'da, birinci parmağım sol'de. La, sol, la, si. Si bemol aldım. Se, e, la'nın dibindeki perdeden serçe parmağımla. Bir daha alıyorum. La, sol, la, si. Devam. La, si, sol, la. La, si, sol, la. Yani üç, dört, bir, üç yaptık. La, si, sol, la. Şimdi e, fa, sol, fa, sol, mi, fa diyeceğim. Fa, sol, mi, fa. Bir saniye. La, sol, la, si, la, si, sol, la, la. Ha şimdi re, mi. Yani şunu yaptım. La, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa dedik. Devamında re, mi. Bu e, normal hıza döndü artık burada. Re, mi derken re, mi. Bu normal hıza dönüyoruz. E, toparlamak gerekirse şöyle. La, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi dedik. Ondan sonra müzik devam ediyor. Es, G, Es, do, re, re, do, si, do. Ha şimdi az önce şurada tartım atmıştık ya. Bunun yerine şu tartım yerine yapacağız. Şu hareketi. Bunu yapacağız. Ee, tartım yerine birinci parmağımız si'de. Si, la, si, do diyoruz. Si, açıkta la, si, do. Si, la, si, do. Re, mi, fa, sol diyeceğim. Arkadaşlar buradaki inişte parmak numaraları çok önemli. Yani düz direkt hepsini işaret parmağıyla ineyim derseniz yetiştirmek çok zor ve çok silik gelir. Yani bu doğru pozisyonda yapalım ki seslerimiz daha temiz gelsin. Ee, si, la, si, do dedik. Şimdi re, mi, fa, sol diyeceğim. Do üçüncü parmak basmıştım ya. Re'ye birinci parmakla atlıyorum. Re, mi üçte, mi, fa dörtle, fa, sol'e birinci parmakla geçiyorum.
Yani re, mi, fa, sol. Devam. La, si, la, sol. La, si, la, sol. üç, dört, üç, bir. Parmak numaraları. La, si, la, sol. Geçişi buraya kadar bir alayım. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol. Devam. Fa, mi, re, do. Bir, birinci parmağımız solde. Şimdi fa'ya serçe parmağı atıyoruz. Fa, mi üçle yüzük parmağıyla mi, re, birinci parmakla re'yi bitirdik. Do'yu üçüncü parmakla alttan çekiyorum. Yani şurada sol demiş ki ya, direkt dördü serçe parmağı atıyorum. Fa, mi, re, do. Yüzük parmağıyla bitirdim. Ee, geçişi bir daha alayım. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do dedik. Esere devam ediyoruz. Si, yani es payını burada vuruyoruz yine. Geçişin sonuna ekliyoruz. Şu şekilde si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si deyip do, re, re, do, si, la, si, do deyip şimdi la'da tartımı yapacağım ya. Bunun yerine bu hareket alacağız. O tartımın yerine. Ee, ilk geçişten alıyorum. Si, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, do, re, re, do, si, do diyorum. Şimdi geçişe başlıyorum. La, si, do, re. Parmak numaralarına yine dikkat edelim. La, si, do, re'ye birinci parmakla atladım. Şimdi mi, fa, mi, re. üç, dört, üç, bir yapacağım. Mi, fa, mi, re. Devam. Mi, fa, sol, fa diyeceğim. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Mi, fa, üç, dört, solü işaret parmağım re'deydi ya. Şurada aynı perdenin orta telinden alacağım. Burası sol sesini verir orta telde. So, yani mi, fa, sol, fa diyeceğiz. Mi, fa, sol, fa. Buraya da bir alıyorum yeni ikinci, yani son geçişi. La, si, do, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa dedik. Devam. Mi, re, do, si. Mi, re, üç, bir, do, si, üç, bir. Yani yüzük parmağı, işaret parmağı. Bu şekilde. Mi, re, do, si. Doğru parmaklarla çıkmazsa arkadaşlar çok yük olur. Yani zor olur. O yüzden doğru parmaklarla e, adamın pozisyon çalışmaları buna ayrı bir video çeksek, yani tüm seslerimize Re'den Re'ye, Do'dan Do'ya, Si'den Si'ye bu geçiş yürüyüşlerine, e, pozisyon geçişleri, e, doğru parmaklarla yürüyüş nasıl yapılır ona ayrı bir video çekmek lazım. Ama bu, bu anlatımda en azından e, kısa da olsa değinmiş olduk. Şimdi e, ikinci hareketimizi tekrarlıyorum. La, si, do, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si deyip la'da es payı olarak bitiriyoruz. Yani bitirip yine Bu şekilde eseri tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu üç geçişte üç tane figür. Birinci figür şu dedik. İkinci, üçüncü. Ayrı ayrı çalışırsanız hem egzersiz olarak çok güzel egzersizler, hem de eserde de çok yakışıyor. Yani ileri düzey arkadaşlar eserde kullanabilir. Bunun dikey geçişte yapılır. Ama uzun sap bağlamada yatay geçişini ben pek rastlamadım videolarda. O yüzden hususi olarak yatay geçişini göstermek istedim. Arkadaşlar beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.